Merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Granny zaten biliyorsunuz. Oynuyoruz. Yani normal. Her neyse, gelin oynamaya başlayalım o zaman. Allah. Quit diyelim. More games diyelim. Daha çok oyunu var mıymış? Evet varmış. Slender'in falan. Çok garip. Play dedim. İşte Easy, Night, Striker, Medium. Evet, tam continue. Şu ankine güzel ayarlamışım. Geçen oynadığımda. Dın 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 dın. Böyle beni görüyor musunuz bilmiyorum. Şu nokta var ya, o telefon video çekince yapıyor. Bakın iki tane var. Bum bum. Evet, kalkıyor. Rus. Hiç bunu devirmekle uğraşmayayım bence. Ben bir devireyim, gelecek mi? Yok. Bakalım buradan alacağım bir şey var mı? Çekmeceyi açabiliyor muyum? Live design. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Şunu bir atayım. Fena ses çıktı bu arada. Neyse, siz de benim kanalıma abone olmayı olup like atmayı unutmayın. Et geldi babaannemiz. Düzelt onu. Kendisi de yere düşürdü. Bir risk yapalım mı? Hemen kalkıp aşağı inelim. Ya keşke çağırmasaydık. Ya şimdi gelir mi? Tamam, bunu odadan çıkartalım. Şimdi bakalım hangi odaya gitmiş. Evet, bizim gideceğimize gitmiş arkadaşlar. Şurada yanında bir tane kapı var diye durun, şurada göstereyim. Şuradan kapıdan çıkıyorduk. Bakın parmağımla gösteriyor. Oradan çıkıyorduk, bir yere gidiyordu ya, oraya gitmiş. Biz oraya gidecektik. İşte ama bizim yerimize gitmiş.
Sanırım bizim oraya gitmemizi istemiyor. Aa, bak bir daha geliyor. Ben tam çıkacaktım, geldi, vallahi korktum. Burada hiçbir şey yoktu. Evet, kendisi uzaklaştı zaten bizden. Burada da böyle bir şey varmış. Lan geliyor gibi hissettim. Oy. Korktum lan. Ya burada mı duracak? Git buradan. Ben burada kaldım. Gider misin? Ben de seni görüyorum. <laughs> Şakıma şey geldi. Seni görüyorum yastık diye bir akım vardı ya. Bu arada onu ben düşürmedim. Şizofrenken düşürdüğü şey kaldı. Gördü bu sefer sanırım ben. O kadar fazla bir ses çıktı ki. Aşağı inmesini bekleyelim. Şimdi yapacak bir şey yok. Böyle çocuğa çok sıkıcı olacak. Neyse. Deli orada duruyor. Oh, tamam gittik arkadaşlar, gittik. Çok stresliydi. Hı. Neyse oradan nane yedik.
Ama ses çıktı. Ha, onu düzeltemez ki. Ne yapalım? Need a hammer. Bir aşağı inelim o zaman. Tam şöyle yapalım. Allah. Allah. Arkadaşlar yemin ederim ki geldi. Gördü bizi, burada öldük. Evet, öldük dedim. Bakın ne dinlemeliyim. Tamam, demek ki orada işimiz yokmuş. D2 2. Tamam, bu sefer orada bir görsel vardı, ona bakacağım. Şurada bir görsel var ya, onun arkasında ne var merak ettim. Direkt gireyim. Yok mu bir şey? Allah kahretmesin. Ya öf. Neyse, bu ne? Ben bunu attığımda ne oluyor? Yandık sanırım. Yukarıdaymış. Lamp kendi kendine güzeldi. Genelde bu odada olurdu. Evet. Tamam, var mı yok mu diye baktım, varmış. Kendi düşürdüğü şey bizim şeyimiz zannetti. Bence bunu oynamayalım ya. Üf, bu sarmadı. Granny dedim de bence Baldi'de oynayabiliriz. Ben de Baldi olarak. Evet. Burada diğer oyunlarımız var. Evet, Baldi'ye geçelim. Sen de bir tane oyun var diyeceksin. Evet, az önce Spy Surf'e benzeyen bir tane oyun gördünüz.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
I have to play Black
That's me.
Credits Black Options. Tam orada da bıraktım. Bak. Dın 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 dın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Baldi güzel bir tane oyun.
Oh, hi.
Selam dayıcım.
Welcome to my schoolhouse.
Sen de hi. Okulu ben de seviyorum. Evet, giriyoruz. Lan düz dursana. Heh, durdu.
Now it's time for everybody's favorite. I can't believe it. You're incredible. Good one. Good one.
İyi kazananları. Evet, birazdan yakalanacağız ama o kötü bir şey.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
1 lira mı? Neyse, evet. Evet, şimdikine hazır mıyım? Hiçbir fikrim yok. Bu daha çok kolay olacak mı öyle bir şey diyorum.
Problem one. Great job. You're doing fantastic. Problem three. Plus times equals.
Ne oğlum bunun cevabı?
Let's play. Ready, go! Oops, you messed up. 1, 2, 3, 4.
Karşıma zamanı.
Wow, let's play.
Tam geldik zamanı buldu ya.
Well,
Neyse arkadaşlar, bundan da sıkıldım. Başka bir şey yok. Sizinle böyle oyun oynamak zevkli. Brawl Stars var. Scary Teacher var. Spy Surf var. Game Pinterest'e bakalım. Fancam bakalım. Veya kapatabilirim de bilmiyorum. Belki birazdan kapatırız. O zaman şöyle yapalım. Durun. Evet. Sizi seviyorum. Moruk abone olun. Bir sürü YT şeyimiz var.